Online nikah işlemleri.
Başımıza gelene bak Songül Hanım.
Ve ben hiç anlamıyorum.
Yo, doğru.
Aslı Kayahan evlenebilecek mi? Geçtiğimiz günlerde stüdyoda düğün yapan ve daha sonrasında nikah işlemleri için sıra alan Aslı ve Kayahan bugün gelinlik ve damatlık bakmaya gitti. Aslı birbirinden güzel gelinlikleri üzerinde denedi. Kayahan yorumlarını belli etti. Ama bir gelinlik vardı ki o Aslı'ya çok yakışmıştı ve o da ilk giydiği gelinlikti. Aslı o gelinlik içerisinde adeta çok güzel görünüyordu. Kayahan da kendisine damatlık baktı. O da üzerine giyerek denedi ve adeta Efe, Efe gibi bir damat olmuştu. Hem gelinimizi hem de damadımızı kutluyor ve Allah bir yastıkta kocasın diyoruz. Aslı ve Kayahan bu mutlu günler için adeta çok koştular, çok çabaladılar, çok uğraştılar. Her zorluğa rağmen, her engele rağmen onlar hiç yılmadı, yıkılmadı, ayakta kaldı. Ve işte o bu, bu güzel günleri hak ettiklerini düşünüyorum. Aslı Kayahan yıllardır sevgili ve evlenmek için sana değer başvurmuşlardı. Songül Karlı ve Uğur Aslan'ın sunduğu programda Aslı ve Kayahan aşkı günden güne artmış ve büyümüştü. İşte o büyüdükten sonra mutlu sona ulaşmak için çok az bir süre kalmıştı. Teyze Çiğdem onların aşkına karşı çıkıyordu. Kayahan Sakarya'daki çiftliğine döndü ve oradaki işlemlerin ardından stüdyoya geleceğini belirtti. Nikahı stüdyoda yapacağını belirtmişti. Aslı artık gelinliği seçti. O gelinliğini seçer seçmez Kayahan da damatlarını seçmişti ve alışverişten sonra evlerine giden ikili orada düğünü nasıl yapacaklarını planlamaya başladılar.